Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben e, kurabiye yapacağım. Şimdi böyle bir tava aldım. Şimdi bu bir, bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu da beş.
Çok güzel gözüküyorlar.
Şimdi biz bunu fırına koyacağız ve pişireceğiz. Şöyle göstereyim.
Hmm. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi fırına koyacağız. Anne, şunu koyar mısın? Alır mısın? Şuraya koy.
Tamam, oraya üstünü çek. O kapağını çıkar. Kapağını çıkar. Mavi kapağı. Öyle koy. Evet, onu çıkar.
Yok yok.
Onu çıkar, öyle koy işte. Öyle sığmaz anneciğim. Üstte tepsi var ya.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Onu sonra kapatırsın. Pişsin. Hayır anneciğim. Şakacıktan. Şakacıktan. Evet. Evet. Onu çevirirsen ısınır. Bir bak bakalım pişti mi? Bence pişmiştir. Çıkar bakalım.
Hmm, ama elim yanar. Bu annem. Bu annem. Koyun.
Tamam, ben kapatırım. Sen bırak, ben kapatırım.
Elim. Ha, kapandı. Elim. Ya elimin. Elin yanar. İşte şimdi alıyoruz.
Bakalım pişti mi?
Bye. Bu ne? Vay.
Geliyor, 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 geliyor. Ay, muhteşem gözüküyor. Hmm, mis gibi kurabiyeler.
Ama daha bitmedi. Çikolatalar da var yemekte. Şimdi çikolata.
Hadi hoşça kalın. Ela, Ela, bay bay.